Hastalar için.
Peki hocam hangi periyotlarda gitmeli? Hani ben atıyorum şu anda kalp hastasıyım. Ee, bir senenin içerisinde hangi periyotlarda gitmeliyim?
Bu tabii hastaya bağlı ve hastalığın tipine bağlı değişmekte. Eğer bizim kendi yaklaşımımız, eğer stent takılan bir hastaysa işlemden sonra bir hafta sonra, bir ay ve altı ay, bir yıl sonra kontrollere çağırıyoruz. Sonraki periyotta ise yılda bir defa gelmesi yetiyor. Ancak kalp yetmezliği hastalarında durum farklı. Hastanın ödem miktarı, vücuttaki su miktarına göre bazen haftada bir çağırdığımız oluyor. Ama düzenli olarak altı ayda bir e, kontrole gelmeleri gerekmektedir.
Anladım. Ee, artışı sormuştum size.
Evet, diğer bir soru, güzel bir soru. Ee, bana sıkça sorulan bir soru. Hem dünyada hem de ülkemizde bununla ilgili araştırmalar, literatürler var. E, arttığına dair. Kendi merkezimizde de ben doksan yedi yılında İstanbul Üniversitesi'nde başlamıştım ihtisasımıza. O yıllarda biz doksan sekiz ile iki bin yılları arasında kalp krizi gelen hastaların profilini çıkarmıştık. Son zamanlarda asistanlarımızdan birisine verip tekrar bir çıkardık. iki bin on sekiz ile iki bin yirmi iki arasındaki profili çıkardık. Sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekten dramatik bir şekilde bir artışı gördük. elli yaşın altında o dönemlerde, yani yaklaşık yirmi yıl önce oran ya, tüm kalp krizlerinin içinde yüzde on ikilerde iken, yüzde on beşlerde iken bugün kalp krizi gelen hastaların elli yaşın altındaki toplamının yüzde yirmi beşini teşekkül etmekte. Dolayısıyla günümüzde artık kalp krizinin yaşı maalesef yok. Biz e, halk arasında bilinir, hep böyle kırk, kırk yaşından sonra, elli yaşından, altmış yaşından sonra kalp krizi geçilir diye bir algı var.
Hı hı.
Maalesef o en düşük, en küçük hastamız bizim on yedi yaşında, on altı yaşında kalp krizi gelen hastalarımız var.
Bizim de bundan iki ay önce bir yakın akrabamız yirmi altı yirmi yedi yaşlarında çocukcağız görevinin başında bir anda kalp krizi geçiriyor.
Evet.
İşte bir ay, bir ay yoğun bakımda kalıyor.
Maalesef.
Ondan sonra da rahmetli oluyor. Dolayısıyla kalp krizinin e, yaşı olmadığını buradan da anlamış oluyoruz.
On.